Arkadaşlar merhaba. Zarf, belirteç konusuyla bir mikro konuyla beraberiz Planet Dil Bilgisi kitabım için. Zarf son dönemde ÖSYM'nin ayırt edici soruların çıktığı bir dil bilgisi konusu. Özellikle dersi çok iyi takip etmenizi rica ediyorum. Haydi beraber dersimize geçelim. Zarfın diğer adı arkadaşlar belirteç. Bu parantez içlerinde mutlaka önemseyin soru çözerken zarfın yanına bir iki defa da belirteç ifadesini siz koyun. Zarfların çeşitleri var arkadaşlar. Durum, hal, nitelik zarfı. Bazen sorularda hal ve nitelik sözcüklerini de görebilirsiniz. Bilelim bunları. Zaman zarfı, yer yön zarfı, azlık çokluk, miktar ya da nicelik ifadesini de artık bilmek zorundayız. Bir de soru zarfı. Toplam kaç tane zarfımız var arkadaşlar? 5 tane zarfımız var. Şimdi zarflar fiilleri ve fiilimsileri niteler arkadaşlar. Bakın sıfatlar ne yapıyordu? İsimleri niteliyor veya belirtiyordu. Ama zarflar fiilleri ve fiilimsileri niteliyor. Yani hareket olması gerekiyor zarfın nitelediği sözcüklerde. Sıfatın bir başka görevi daha var. Bakın niteleme görevini şuraya yazdım arkadaşlar. Hatta bakın bunu yeşille söylüyorum. Sıfatın, adlaşmış sıfatın ve bakın zarfın ne yapıyor biliyor musunuz? Derecesini bildiriyor. Demek ki fiil ve fiilimsileri niteler. Aynı zamanda sıfatı, adlaşmış sıfatı veya zarfı da ne yapar? Derecelendirir. Derecelendirme ve niteleme görevi var. Ama dediğim gibi zarflar fiil ve fiilimsiler olmadan niteleme görevinde bulunamaz. Evet, örnek bakın arkadaşlar. Güzel sözcüğüne özellikle dikkat etmenizi istiyorum. İki yerde de güzel var. Satın aldığımız güzel bir evdi. Evdi yüklem. Evdi olumsuz yapıyorum. Ev değildi. İsim oldu. Peki nasıl ev? Güzel ev. İsme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman cevap ne oluyordu? Niteleme sıfatı oluyordu. Satın aldığımız ev güzel görünüyor. Görünüyor, olumsuz yapalım. Görünmüyor. Fiil arkadaşlar. Peki nasıl görünüyor? Güzel görünüyor. Fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman cevabımız ne oluyor? Zarf oluyor. Gördüğünüz mü iki tane güzel var ama birinde isme sordum sıfat, birinde fiile sordum zarf oldu. Şimdi ikilemelere bakalım. Sınıfta pırıl pırıl simalar vardı. Buradaki sima isim arkadaşlar. Nasıl sima? Pırıl pırıl. İsme sordum ikileme sıfat görevinde.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Ağır ağırın yanında ne var arkadaşlar? Çıkacaksın. Olumsuz yap. Çıkmayacaksın. Fiil olduğunu görmenizi istiyorum. Bakın çıkmakta da bir hareket var. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. İkileme fiile sorduğum için ne görevinde kullanıldı? Zarf görevinde. Dikkat etmemiz gereken nokta bu. İkileme farklı görevde deyince yanındaki sözcük ve sorulan sorular önemli. Evet, birincisi durum, hal nitelik zarfı. Fiillerin fiilimsileri durum yönünden tamamlayan sözcükler olacak arkadaşlar. Nasıl sorusuna cevap verecek. Bu elbise annemi genç gösteriyor. Bakın burada genç gerçekten bir durum, hal nitelik bildiren bir sözcük. Yanında ne var? Gösteriyor. Olumsuz yapın, göstermiyor fiil. Hareket bildiren bir sözcük. Nasıl gösteriyor genç? O zaman durum zarfı. Ama genç adam olsaydı adam isim olduğu için genç sıfat olacaktı. Herkesin tenceresi kapalı kaynar. Kaynar kaynamaz fiil oldu. Kaynamakta bir hareket var. Nasıl kaynar? Kapalı. Fiile sordum, durum zarfı. Bu rüzgar her vakit böyle esmeyecek. Esmeyecek, esecek, esmeyecek. Zaten fiil oldu. Memal olumsuz yapıldı. Hareket var. Nasıl esmeyecek? Böyle. Durum zarfı oldu. Teyzem güzel giyinmeyi sever. Bakın güzelin yanında giyinme var. Peki bir şey soracağım. Giyinmeyi bir hareket var mı? Var. O zaman biz buna fiilimsi diyeceğiz arkadaşlar. Giyinmekte bir hareket var. Sadece fiilleri değil ama fiilimsileri de ne yapıyordu? Niteliyordu. Nasıl giyinmeyi? Güzel giyinmeyi durum zarfı diyeceğiz. Bakın buradaki bütün örneklerde zarflar fiil ya da fiilimsinin hemen önüne geldi. Ama böyle bir şartı yok. Çocuk sessizce odaya girdi. Girdi fiildir. Hareket bildiriyor. Nasıl girdi sessizce? Durum zarfı. Yani fiilin hemen önüne gelme şartı yok. Dikkat, şunu istiyorum arkadaşlar. Elbette kesinlik bildiren bir sözcük. Belki ihtimal bildiren bir sözcük. Kesinlik ve ihtimal bildiren sözcükler cümlede durum zarfı olarak değerlendirilecek. Elbette varır, varmaz harekete sordum. Nasıl gelir? Belki gelir. Kesinlik ve ihtimal bildiren sözcükler durum zarfı olarak değerlendiriliyor. Evet arkadaşlar, biraz dikkat etmem gereken son dönemde soruların özellikle geldiği kısımlardan biri zaman zarfı olacak. Ne zaman sorusuna cevap verecek ama sorular kime sorulacak? Fiil ya da fiilimsiye mi sorulacak? Burada özellikle dikkat edeceğiz. Örnek. Şimdi zarflarda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Soruyu fiilimsiye soracaksınız ne zaman sorusunu. Çok doğru. Ama fiile sormanız gerekmez. Zaman zarfında yüklem arkadaşlar isim de olabilir, fiil de olabilir. Ama ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zaman zarfı olur. Şimdi bir ayrıntıydı bu, dikkat edelim. Geceleyin bir ses böler uykumu. Yüklem ne?
Böler. Çok güzel. Peki ne zaman böler? Geceleyin, zaman zarfı. Yüklemin isim ya da fiil olması çok önemli değildi burada. Ama bir bakalım isim mi fiil mi? Böler, bölmez. Yüklem fiilden oluştu. İnsanlığın vefasızlığını geç anladım. Şimdi anladım yüklem. Yüklemin isim ya da fiil olması çok önemli değil ama bakalım anlamadım fiilden oluştu. Ne zaman anladım? Geç, zaman zarfı. Artık biraz çalışmalısınız. Yüklem çalışmalısınız. Çalışmamalısınız. Yüklem yine fiilden oluştu burada. Ne zaman çalışmalısınız? Artık. Buradaki artık bundan sonra anlamına gelen bir zaman bildiren zaman zarfı. Saat 2'ye doğru yataktan kalktı. Kalktı yüklem. Yüklem kalkmadı fiilden oluştu. Ne zaman kalktı? 2'ye doğru yine bir zaman zarfı. Oraya hemen gitmesini istiyorum. Peki hemenin yanında bir gitmesini var. Gitmesinde de bir hareket var. Ama bu fiil değil, fiilimsi. Önemli değil bu. Ne demiştim? Fiilimsiye sorulan ne zaman sorusu da zaman zarfı. Ne zaman gitmesini? Hemen gitmesini zaman zarfı. Yıldız geliyor. Bu yıldızlar sizi yıldız yapacak. Eskiden buralarda yemyeşil çayırlar vardı. Vardı yüklem. Vardı olumsuz yapın yoktu. Var yokun karşıtı olduğunda yüklem isimden oluşur. Ne zaman vardı? Eskiden zaman zarfı. Gördüğünüz gibi yüklemin isim ya da fiil olması zaman zarfında önemli değil. Yüklem isim de fiil de olabilir. Önemli olan ne zaman sorusuna cevap vermesidir. Dikkat edelim. Dikkat! Zaman zarfı olarak kullanılan sözcükler başka cümlelerde farklı görevler üstlenebilir. Bakın arkadaşlar, özellikle ama özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Dün akşam onlar bize geldiler. Dün akşam onlar bize geldiler. İki tane aynı cümleyi özellikle yazdım. Ama altı çizili sözcüğün türünü soruyor bana. Dün akşam onlar bize geldiler. Geldiler yüklem. Yüklem olduğunda zaman zarfını bulduğumuzda yüklemin isim ya da fiil olması önemli değil. Ne zaman geldiler? Dün akşam zaman zarfı oldu. Ama bakın dün akşam onlar bize geldiler. Dikkat edin, bu düne direkt zaman bildiriyor diye zaman zarfı deme. Arkadaşlar dünün yanında bir akşam var. Akşam isim. Hangi akşam? Dün akşam. Buradaki dün sıfat olur. Ama şöyle olsaydı dün bize geldi deseydim ne zaman geldi dün zaman zarfı olurdu. Dünü dinlenerek geçirdim. Hocam dinlenerek derken hareket var fiilimsi. O zaman otomatikman bunu olur, zarf olur demeyin onu. Ne zaman dinlenerek? Dünü dinlenerek. Arkadaşlar yanında fiilimsi var ama ne zaman sorusuna cevap vermedi. O zaman bunun zarf olma şansı yok. Zaten yanında bir isim olmadığı için sıfat da olamaz. Buradaki dün sözcüğü ek alarak artık isimleşti.
Zaman adları ile zaman bildiren zarfları birbiriyle karıştırma diyeceğiz. Efe'yi gördüğünü akşam söylemişti. Evet, söylemişti yüklem. Ne zaman söylemişti? Akşam. Gerçekten zaman zarfı olur. Ama akşam şehre bir sakinlik getirmişti derken ne zaman sorusu değil de getiren ne? Akşam desek daha doğru olur gibi geliyor bana. O zaman buradaki akşam sözcüğü zaman bildirmiyor. Zaman zarfı değil. Peki ne hocam? Artık zaman bildiren bir isim oldu bu. Kısa yol olarak şunu kullanabilirsiniz. Lerler getirebiliyorsanız artık o isim olarak kullanılacaktır. Akşamlar şehre bir sakinlik getirmişti denir. Ama Efe'yi gördüğünü akşamlar söylemişti denmez arkadaşlar. Burada dikkat edelim. Evet, 2-3 yıl önce buna benzer bir soru soruldu ÖSYM tarafından. Arkadaşlar ben şunu özellikle buraya yazmayı çok uygun gördüm. Yer yön zarfı. Şimdi benim üçüncü zarfım yer yön zarfı. Çok karışıyor ama neden karıştığını pek anlamıyorum ben. İçeri, dışarı, ileri, geri, aşağı, yukarı, öte, beri. Ya size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Toplam kaç tane etti? 8 tane oldu. Bu 8 tane sözcük dışında Türkçe'de yer yön zarfı yok ki. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yer yön zarfı olması için mutlaka fiil veya fiilimsiye hangi soruyu sormanız gerekiyordu? Nereye sorusunu sormanız gerekiyordu. Ama bir şart daha var. Kesinlikle cevapta ek olmaması gerekiyordu. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? İçeri, dışarı, ileri, geri, aşağı, yukarı, öte, beri sözcükleri bu şekliyle yer yön zarfı olabilir. Ama ek alırsa, yani şunu demek istiyorum. İçeriye olursa artık siz buna kesinlikle yer yön zarfı diyemezsiniz. Bitti. Mesela dışarı yer yön zarfı olabilir ama dışarının olursa artık siz buna kesinlikle ek aldığı için yer yön zarfı diyemezsiniz. Mesela şunu kastediyorum. Arabayı çok basit iki örnekle bitireceğim bunu. İleri al dedi. Şimdi burada bir ileri sözcüğü var. Bu yer yön zarfı olan 8 sözcük içinde var. Fiile bir soru soruyorum. Al, alma. Bakın fiildir, hareket var. Nereye al? İleri. Şimdi ek almadığı için yer yön zarfı olma şansı vardı. Fiile sordum, nereye sorusuna cevap verdi. Ek almadı. Sen yer yön zarfı olursun. Ama arabayı ileriye al desem Artık direkt olarak şunu söyleyin arkadaşlar. Ek aldığı için yer yön zarfı olma şansı kalmadı. Nereye? Bak cevap verdi aslında fiile sorduğum soruya. Ama ek aldığı için artık bu ne olmuş oluyor? İsim olmuş oluyor arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edin sadece yer yön zarfında. Aşağı mahalle derken şimdi buradaki aşağı tamam ek almadı, yer yön zarfı olabilir. Ama mahalle isim olduğu için isme sorulan soruya cevap verdiği için ne olur? Sıfat olur arkadaşlar. Yer yön zarfında özellikle buna dikkat edin. Mesela hangi zarf çeşidine yer verilmemiştir denince ilk önce yer yön zarfını arayın, daha kolaydır ve soruyu çözümünüzü kolaylaştıracaktır arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, miktar zarfı arkadaşlar. Diğer adıyla azlık, çokluk ve nicelik zarfı bu. Zarflar içinde çok değişik özellikler gösterir. Bu zarflar ne kadar sorusuna cevap verir. Ne kadar? Fiilleri, fiilimsileri niteler. Bakın önemli. Sıfatı, adlaşmış sıfatı, zarfı derecelendirir. Ama nitelerken de derecelendirirken de hangi soruya cevap verecek? Ne kadar sorusuna cevap verecek arkadaşlar. Eşitlik derecesi gösteren derecelendirmeler kadar ve denli, üstünlük daha, en üstünlük diye sorarsa eni arayacağız. Hadi beraber bakalım. Pastadan biraz alabilir miyim? Buradaki biraz miktar gösteriyor. Acaba miktar zarfı olabilir mi? Fiil ya da fiilimsi ne kadar sorusunu sorduğumda cevap vermeli. Alabilir miyim? Alamaz mıyım? Evet, bu bir fiil arkadaşlar. Hareket var. Ne kadar? Biraz. Miktar zarfı. Atlar bir hayli yorulmuştu. Bir hayli bir miktar bildiriyor. Yorulmuştu fiil arkadaşlar. Evet, hareket bildiriyor. Ne kadar? Bir hayli miktar zarfı. 60 yılın en soğuk kışı beklenir. Bakın şimdi buradaki ene dikkat edin. Kış isim, şuradaki soğuk da sıfat. Sıfat. Çok net bir sıfat oldu. Peki buradaki en sıfatın önüne geldi mi arkadaşlar? Geldi. Ne kadar soğuk? En soğuk. İşte bu en arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Ne kadar sorusunu sorduğunda sıfata cevap veriyor. Sıfatı derecelendiriyor. Unutmayın, bu bir derecelendirme zarfı ama derecelendirme zarfları da miktar zarfının içindedir. Bizim at oldukça iyi koştu. Bakın koştu koşmadı fiil. Nasıl koştu? İyi zarf. Peki ne kadar iyi? Oldukça iyi. Buradaki oldukça iyi zarfına sorduğum soruya cevap verdi. Zarfı derecelendirdi. Bakın Derecelendirme, sıfatı derecelendirme de olabilir. Zarfı da bunu nasıl soruyor? Farklı türden bir sözcüğü derecelendirmiştir diye soruyor sorularda. En çalışkanlar bu sınıfta toplanmış. Bu çalışkan öğrencilerdi. Adlaşmış sıfat. Ne kadar çalışkanlar? En çalışkanlar. Buradaki en de neyi derecelendirdi arkadaşlar? Adlaşmış sıfatı derecelendirdi. Bakın dikkat edin, bunların hepsi zarf olur. Derecelendirme zarfı olur. Ne vefalı komşumuzdun? Komşu isim, vefalı sıfat. Buradaki ne vefalı, çok vefalı deyip ne kadar vefalı sorusuna cevap veriyor. O zaman neyi derecelendiriyor? Buradaki derecelendirme zarfı yine sıfatı derecelendiriyor arkadaşlar. Demek ki derecelendirme sıfatı, adlaşmış sıfatı ve zarfı şeklinde karşıma çıkabiliyor. Evet, soru zarfı var arkadaşlar. Soru zarfında öteki zarf türlerini bulmaya yarayan soru sözcükleri. Sadece burada nereye sözcüğüne dikkat edin. Nereye sözcüğü soru zarfını değil, soru zamirini buldurur. Etütte ne kadar kaldın? Benden ne istiyor? Ne kadar kaldığımı öğrenmek istiyor. O zaman soruyu fiile sorduğum için soru anlamı zarfla sağlanıyor. Nasıl buldun memleketin? Benden neyi öğrenmek istiyor? Nasıl buldun diyor. Buldun fiil, soruyu fiile sorduğum için o zaman kesinlikle soru anlamı neyle sağlanıyor? Zarfla. Bu sizin işinizi kolaylaştıracak, vakit kazandıracak bir nokta. Ne, neden, niye sözcükleri niçin anlamına gelirse soru zarfı olacak. Ne gülüp duruyorsun 2 saattir? Niçin anlamında soru zarfı. Dün akşam bizi niye beklemedin? Niçin beklemedin soru zarfı. Neden iyiler çok yaşamaz? Niçin? Bu da arkadaşlar soru zarfı oldu. Hadi beraber bakalım. Onun nasıl bir kitap aradığını nasıl anladın? Bu cümlede benden öğrenmek istediği nasıl anladın arkadaşlar? Soruyu fiile sordum. Öğrenmek istediği de nasıl anladın? Arkadaşlar bu cümlede soru anlamı zarfla sağlandı. Ama şuna dikkat etmenizi istiyorum bu soruda. Nasıl bir kitap derken buradaki nasıl da isme soruldu mu? Soruldu. Burada bir soru sıfatı var ama soru anlamı zarfla sağlandı. Dikkat edin. Evet, bu soruyu yapıp konumuzu bitireceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerden biri sıfat, diğeri zarf görevindedir? Cümleyi okumakla alakalı bir soru. Yeniliklere aktif yaklaşım, yaklaşım isimse aktif ne olur arkadaşlar? Sıfat olur. Kalemi güçlü gençler, genç isim, kalemi güçlü yine sıfat olur. O zaman cevap bu değil.
Dodson deyince kilitli oda. Oda isimse kilitli kesinlikle burada sıfat olacak. Noterde özenle kaleme alınmış. Kaleme alınmak bir söz öbeğidir, bölünemez. Kaleme alınmış derken fiilimsi var arkadaşlar. Nasıl kaleme alınmış? Özenle. Fiilimsiye sorduğumuzda zarf oluyordu. Cevap B seçeneği. Evet, verimli bir ders olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.